Nötr renk kombinasyonları. Bu trend bir süredir radarımızda ve neden etrafta dolaştığını görmek kolay. Nötrler şu anda endüstride tam bir klasik. Öyleyse neden tüm yumuşak tonları bir araya getirmiyorsunuz? Bu fikri harika bir şekilde uygulamanın birçok yolu var. Nötr gri düğümlü bir elbise ve uyumlu bir kazak iyi bir kombindir. Büyük çiçek baskıları. 1990'ları ve 2000'leri büyük bir şekilde geri getiriyoruz. O zaman neden bildiğimiz ve sevdiğimiz büyük çiçek desenleriyle başlamıyorsunuz? Modadan ilham alan bu ikonik baskı muhteşem ve 2023 moda akımlarına uygun. Yani onu hemen hemen her şeyle şekillendirebilir ve sevimli görünebilirsiniz. Her yerde pastel renkler. Bu sezon tamamen zahmet, şıklık ve hoş görünmekle ilgili. Bu da pastel kombinleri denemek için mükemmel bir neden. Yumuşak ve şeker gibi görünen renklerin yenilenmiş versiyonu tek bir kıyafetle birleştirildiğinde harika görünüyor ve onu her sezon giymenin farklı yöntemlerini bulmanız mümkün. Bir limon sarısı pantolonu ve lavanta rengi bir gömleği birlikte kombinleyin. Eşofman takımı ve trench coat kombinasyonu. Podyumlardan Instagram'a kadar modeller ve moda severler bu trendi kullanıyor. Dışarısı soğuk olduğunda ve sıcak, rahat ve şık görünmek istediğinizde yapılandırılmış bir trench coat ile bir eşofman takımı giymekten daha iyi bir seçenek yoktur. Bu rahat ve şık kombinasyonu şekillendirirken birbirini tamamlayan veya renk olarak eşleşen tonları tercih edin. Bu sayede kıyafetinize boyut katabilir ve tamamen bütünlüklü görünebilirsiniz. Neon renkler. Sezonun favori renklerini gardırobunuza ekleyerek kutlayın. Bu sezon sizi öne çıkaran parlak tonları ve desenleri seviyoruz. O zaman neden onları günlük kıyafetlerinize birleştirmeyesiniz? Her zamanki siyah kot pantolonunuz ve tişörtünüzle neon yeşili bir blazer ceket deneyin ya da eşofmanınızı sıcak pembe bir takımla değiştirin. Eşarplar. 1950'li yıllarda Grace Kelly'nin stillerinden 2000'lerin başındaki moda ikonlarına kadar ilham arayan bu trend yaklaşık bir asırdır moda dünyasında gelip gitti. Neden geri gelmeye devam ettiğini kolayca anlayabiliriz çünkü çok iyi görünüyor. Sarı çantalar. Bu sezon sarı çantalar podyumları ve sokakları ele geçirdi. Bu trendi tekrarlamak kolaydır ve zamansızdır. Bir kıyafeti renklendirmek için küçük bir debriyaj çanta ya da clutch çanta seçin veya günlük ihtiyaçlarınız için bir hardal sarısı çanta bulun.